Değerli yatırımcı arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Biraz rahatsızım, sesim için kusuruma bakmayınız. Twitter'dan sizlere sormuş olduğum bir soru vardı. Yıllık satışlarının 3'te 1'i kadar kısa sürede ihale almış olan beğendiğim iki tane şirketin incelemesini ister misiniz diye sormuştum. Ağırlıklı olarak istenildiği belirtildi. Bu şirketlerden ilki Orge, ikincisi ise Türk İlaç Serum. Bu şirketlerin incelemesinde bulunacağım. Öncelikle ihaledeki süreçlerine bakalım. Burada çok ciddi yıllık satışlarının %22'si kadar bir kalemde ihale almış Orge 6 Şubat tarihinde. Kazanılan ihaleye şöyle birlikte bakalım istiyorum. Bakırköy Kirazlı Metro Projesi'nin Özgürlük Meydanı İstasyonu. İstasyonlar burada belirtiliyor. Acil kaçış şaftları, hat boyu tünel elektrik işlerinin ihalesi 9 milyon euro artı KDV ile kazanıldığı belirtiliyor. 360 gün kısa bir süre içerisinde de tamamlanması planlanmakta belirtilmiş. Ve ayrıca toplam sözleşme büyüklüğü 10.900 bin euro artı KDV seviyesine ulaştığı da belirtilmekte. Oldukça yüksek. Yani şirketin kendi satışlarına orana baktığımızda çok büyük bir ihale aldığı buradan görülmekte. Şirketin şöyle hızlıca temel oranlarına birlikte bakalım istiyorum. Şirketin satışları zaten yükselen bir şirket. Hani şöyle baktığımızda son bilançosunda 272 milyonluk satış yaptığını, kazançlılık ise 75 milyon olduğunu görüyoruz. Geçen sene aynı döneminde ise 40 milyonmuş. Güzel bir artış var. İki katına yakın bir artış bulunuyor Orge'nin kazançlılığında. Bu istikrarlı ilerleyişini beğeniyorum şirketin. Bununla ilgili de şirketle incelemelerde bulundum. Aslında 2022'nin başındaydı. Burada şirketin çok potansiyelli olduğunu dipçi serisinde belirtmiştim. O zaman 6,5 liralarda fiyatı varmış. Arkasından bir video daha yayınlamıştım. Yine o tarihlerde 2022 Ocak tarihinde 4 kat beklentili enerji şirketi olarak belirtmiştim. Ve şirketten çok ciddi ralliler geldi. Bu durumu da şöyle göstermek isterim. 33 liraları görmüş 6 küsür liralardan. Borsamızdaki düşüş sürecinde tabii ki Orge Elektrik'te nasibini almış durumda. Birçok enerji şirketinden zaten çok ciddi düşüşler de geldi. Ama bu şirkete bu fiyatlarının düşüşlüğü, buna bağlı olarak da öz sermayesini bu süreç içerisinde büyütmeye devam ediyor olmasını çok kıymetli görüyorum. Bu da piyasa defter ortalamasına bir geri çekilmeye de neden oldurdu. Bakın 4,5'lara ulaşmış bu rally sürecinde. Şimdi ise 2,5'lara gelmiş durumda. Geçmişinde daha düşük seviyeler var ama kazançlı şirket arkadaşlar. Yeter ki Satışlarını arttırarak devam et. Net karını da yine güzel bir şekilde arttırarak devam et. Tabii ki yatırımcı çekecektir. Bu düşüş süreçleri uzun vade için güzel bir fırsat oluşturduğunu düşünüyorum. Şu anda şirkette düşüş trendi devam etmekte. Nereye kadar düşebilir bu hususlarla ilgili biraz konuşacağım. Ama tabii ki rally takip süreçlerindeki o keyifli anlatımlar gibi olmuyor. Çünkü borsadır, dipin dipi olur, zirvenin zirvesi olabilir. O yüzden bir şirkete cazip bir süreçte ortaklık oluşturulabiliyor mu? Bu durumlar üzerine biraz anlatım yapıyorum. Daha çok o rally süreçlerinde daha sık videolar da yayınlamaktaydım. Şimdi olabildiğince seçici analizlerde bulunmaya gayret ediyorum. Sizlerin de yorumları, beğenileri de bana motive oluyor. Ben de gayrete devam ediyorum. Hemen şöyle devam edelim. Orge'nin satışlarının iyi olduğundan bahsetmiştik. Cari oranını 2,68 ile oldukça yüksek seviyede. Yani şirketin borçlarını çok rahat, kısa vadeli borçlarını çok rahat ödeyebildiğini görüyoruz. Yine piyasa defter ortalaması sektöründen çok daha güzel. Bakın 2,69 olduğunu görüyoruz. İnşaat sektörünün piyasa defter ortalaması enerji sektörünün özellikle çok çok daha yüksek. Bu yönleriyle çok kıymetli. Yine fiyat bölü kazancı yönünden baktığımızda 4,84 olduğunu görüyoruz ki yine şirketin burada da güzel bir fiyat bölü kazancı bulunmakta. İnşaat ve bayındırlık işleri sektöründe ise 9,4 seviyesi görülmekte. Yine güzel bir burada fiyat bölü kazancı şirketin bulunmakta. Firma değeri bölü FAVÖ'de baktığımızda ise yine 5,25 ile inşaat ve bayındırlık işleri sektörüne göre çok daha güzel firma değeri bölü FAVÖ'nün olduğu da yine görülmekte. Evet, şirketin şöyle teknik incelemesine birlikte geçelim. Şu anda tabii ki haftalıktaki düşen trend süreci devam ediyor. Bu durumu günlükte biraz değerlendirelim istiyorum. Günlükte şirketin EMA 55 ve EMA 144 altında bir fiyatı söz konusu. Ve burada özellikle EMA 377 seviyesinden desteği uzun vadede çok kıymetli bir görüntü oluşturacağını düşünüyorum. Yani 17 liralar gibi EMA 377 seviyesine denk gelen seviyeleri oluyor. EMA 377 değer yatırımı şirketlerinde çok kıymetli bölümlerdir. Bakın EMA 377'yi şirket geçmişinde şöyle gelelim, pandemi süreçlerine denk geliyor. Bakın EMA 377'nin altına sarktığı dönemler. Kaldı ki bunun altında bir kademeli fiyatlanma uzun vade için yine çok güzel bir fırsat oluşturuyor. Bu yönleriyle de EMA 377 seviyesi bu şirket için değer yatırımı anlamında kıymetli bir seviye oluşturduğunu düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Sizler de şirket analizlerinizi ne kadar sık tutarsanız şirketinizin arkasında daha çok durursunuz. O yüzden vakit ayırmanız çok çok önemli. Böyle haber akışlarından, piyasa koşullarından etkilenmeden malınızın arkasında durma imkanınız olur. Evet, bir diğer şirkete geçelim. Türk İlaç Serum. Halka arzında manipüle edilmiş bir şirket. Tavan tavan çok uzun süre gitti bu şirket. Hatta halka arzındaki piyasa defter ortalamasından şu anda daha düşük piyasa defter ortalaması var. Bu durumu sizlere şöyle göstermek isterim. Çok popüler bir şekilde halka arz oldu. Pandemi sürecinin hemen arkası. Bakın Şirket öz sermayesinin 5 katı piyasada itibariyle halka arz oluyor ve böyle bir hal alıyor. 22 öz sermayesinden 22 kat daha piyasada itibar hale geldiği dönemler. Burada tavan tavan gittiği süreç. Sonra fiyatlar düşüyor. Bu şirket para kazanmaya devam ederken şimdi bakın öz sermaye büyüyor ve buna rağmen fiyatlar düşüyorken piyasa defter ortalaması 2,37, yani halka arzından itibaren yarı yarıyadan bile az hale geldi bu şirketin piyasa defter ortalaması. Bu durumlar işte uzun vade için çok kıymetli ve satışlarını bakın halka arzından itibaren ki satışlarına göre, yani piyasa değeri bölü satış şu anda neredeyse piyasa değerine yakın seviyelerde satış yapar pozisyona geldi Türk İlaç Serum. Hemen şirketin şöyle ihalesinden biraz bahsedelim. Almış olduğu o güçlü ihale, bir tanesi 250 milyon TL ihale, diğeri 125 gibi seviyelerde. Toplamı da bakın %37'lere denk geliyor. Güzel bir bu yıl şirket ihale almış oldu. Hemen o durumu da şöyle birlikte bakalım. Burada bir tanesini görüyorsunuz. Türk Flex markası ile burada 250 milyonluk tutarında bir anlaşma olduğu görülmekte. Hemen bir yan tarafa geçiyorum. Yine 124 küsür milyonluk yine burada da bir anlaşmanın yapıldığı görülmekte. İhaleyi açan tarafı görüyorsunuz. Devlet Malzeme Ofisi 4 nolu Satın Alma Dairesi açmış bu ihaleyi. Süreleri göremiyorum. Süre burada belirtilmemiş. Güzel, yıllık satışlarına oranı oldukça güzel bir ihaleler şirket almış durumda. Evet, şirketin şöyle hemen sizlere temelde değerlendirmesinde bulunmak istiyorum. Arkasından da teknik incelemesini gerçekleştireceğim. Şirketin son bilançosunda satışı geçen senenin aynı bilançosuna göre güzel artmış. 137 milyondan bakın 337 milyona arttığını görüyorsunuz. Ondan bir önceki yıla bakıyorum 50 milyonmuş. Güzel bir şekilde satışların istikrarlı bir şekilde bakın artış söz konusu. Bu durum çok kıymetli. Son bilançoda 337 milyonken net karı 9 milyon gibi bir seviye. Çok küçük bir net kar marjı var bu şirketin. Aslında şirkette bir net kar marjında ufak bir yukarı yönelim çok önemli bir sıçrama net kar da oluşturabilir. Bu potansiyelli bir şirket. Alışveriş var. Bu alışverişin böyle daha bereketlenebileceği o net karlar gelemedi bu şirketin ama bu satışlarından kaynaklı önemli potansiyel oluşturduğunu düşünüyorum. Firma değeri bölü FAVÖK bakın 8.93 güzel bir değer. 4.14 bandında aranan bir değer ki gayet güzel bir seviye aslında şirkette firma değeri bölü FAVÖK görülmekte. Hemen şöyle sektörel karşılaştırmasına baktığımızda kimya, ilaç, petrol, lastik, plastik ürünlerinde burada 2.91 piyasa defter ortalaması var. Bu şirketin 2.37. Fiyat bölü kazançlılık zayıf. O atak sıçrama net karlar gelemiyor maalesef. Kimya ilaçta 9.17 FK var. Bu şirketin 20. Ama piyasa defter ortalaması yönüyle çok kıymetli görüyorum bu şirketi. Firma değeri bölü FAVÖ ise bakın kimya, ilaç, petrol, lastik ve plastik ürünleri sektöründen daha güzel olduğunu yine burada da görebiliyoruz. Şirketin halka arzından itibaren geçen süre çok önemli büyük bir süreç değil.
O yüzden günlükteki süreciyle incelemede bulunmak istiyorum. Bakın 377 çizgisi bile, 377 gün çizgisi bile çok olmadı çıkalı yani burada teknikte. Ve EMA 377'sinin çok çok altında bir bölümde yer almakta. EMA 377 değer yatırım şirketlerinde çok kıymetli bir bölge ve burada bakın EMA 377'sinden bile %28 aşağı seviyede yer alıyor. Tabii ki düşen trend arkadaşlar. EMA 55, EMA 144, Bulut, EMA 377 hareketli ortalamalarının tamamının altında bir süreç yaşıyor Türk İlaç Serum. Bunu belirtmiş olalım. Bulunduğu yerde de bakın çok daha burada fiyatların geri döndüğü bölgeler olarak görülmekte. Tekrar bir sıçrama yapmasını bekliyorum şirketten ama hani hareketli ortalamaların kırılıp bulut üstünde süreçlerde rally takip edebiliyoruz. Şu anda hani bu şirketin temel oranları itibariyle güzel bir bölümde bulunduğunu düşünüyorum. Şirketin haftalık RSI'yi 33 seviyelerinde oldukça düşük bir durumda. Geçmişine göre baktığımız zaman rekor aşağı seviyelerde olduğunu görüyoruz. Günlük ise 29 seviyesinde yer almakta. Kıymetli bu değerlerde. Daha öncesi ikili dip oluşturduğu buradaki bölümün aynı destek seviyelerinde şu anda da fiyatının olması güzel görünüyor. Tabii ki rally takip süreçleri için çok çok önünde engeller bulunuyor ama değer yatırım şirketi olarak dikkatimi çektiğini belirtmek isterim. Ayrıca katılım 50 endeksinde de yer almakta. Katılım 50 endeksinde çok ciddi ralliler yapmış şirketler var. Sasalar, Hektaşlar, bunlar rallilerin çok öncesinde katılım 50 endeksine girmişlerdi ve çok güzel ralliler verdiler. Kontrolmatikler, birçok şirket bu şekilde. O yüzden katılım 50 endeksini önemsediğimi de bilirsiniz. Ars Yazılım, Türk İlaç, bu şirketler hani bu patlamalarını yapamamış şirketlerden, bu yönleriyle de bir ilgimi çekiyor. Bunu da belirtmiş olalım. Bu şekilde tamamlıyorum. Umarım keyif almışsınızdır, faydalı olabilmişizdir. Beğendiyseniz tekrar belirtmiş olalım. Beğenmeyi, yorumda bulunmayı unutmayınız. Destekleriniz bana da moral olmakta. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.